El-Muksit Celle Celaluhu. Allahü Teala bilgisizlikten, gafletten ve hatadan uzaktır. Her işin önünü, sonunu bilir ve bildiği gibi yapar. Zerre kadar da olsa haksızlık olmaz. Kullarına muamelesi tam, adalet ve merhamet üzeredir. Kullarına da adaleti emretmiştir. Hikaye Hazreti Ömer. Bir gün Medine'ye Mısır halkından biri geldi. Adamcağız şehre varır varmaz doğruca Halife Ömer'in yanına gitti ve kendisine şöyle dedi. Ey müminlerin emiri! Mısır valisi Amr bin As'ın oğluyla at yarışı yaptık. Onu geçtiğim için beni kamçıladı ve şöyle dedi. Ben şerefli bir kimsenin çocuğuyum. Beni nasıl geçersin? Hazreti Ömer bu davranışa çok sinirlendi. Derhal Mısır valisi Amr bin As'a bir mektup yazarak oğluyla beraber gelmesini istedi. Baba oğul Medine'ye ulaştıklarında Hazreti Ömer, "Mısırlı genç nerede?" diye sordu. Haber verilip de Mısırlı gelince kamçısını ona verdi ve "Sana vurana vur" dedi. Mısırlı genç kamçıyı aldı ve Mısır valisinin oğluna indirmeye başladı. Hazreti Ömer bir yandan "Şerefli kimsenin çocuğuna vur bakalım" diyerek onu aşağılıyordu. Mısırlı genç kendisine vurulan kadar vurdu. Hazreti Ömer "Şimdi de Mısır valisine vur" dedi. Fakat Mısırlı genç, "Ey müminlerin emiri, beni oğlu dövmüştü. Ondan da hakkımı aldım" deyince Hazreti Ömer Vali Amr'a şöyle dedi. Anaları hür insanlar olarak doğurmuşken ne zamandan beri milletin evladını köleleştirir oldunuz? Amr şu cevabı verdi. Ey müminlerin emiri, olup bitenden haberim olmadı. Bu adam şikayet için bana gelmedi. Eğer bana gelseydi ben de hakkını tastamam alırdım.